Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye daha başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimize ne yapacağız biliyor musunuz? En iyi Supercell oyunu hangisi? Aynı arkadaşlar böyle bir olimpiyat gibi böyle bütün Supercell oyunlarını böyle bir yarışma halinde arkadaşlar yarıştıracağız ve en iyi Supercell oyun hangisi, buna karar vereceğiz. Sizler de arkadaşlar bu seride bir parmağınız olacak yani. Ve arkadaşlar ben böyle bir seriyi daha önceden görmedim yani. Tabi yapanlar vardır bu tek videoluk ama biz arkadaşlar bunu daha değişik bir şekilde yapacağız. Birazdan nasıl yapacağımızı anlatacağım. O yüzden bu serinin devamı için lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın videomuza geçmeden önce. Böyle bir bin dört yüz like gelirse bunun ikinci bölümü gelecektir. Ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha önceden Supercell hakkında iki video daha yapmıştık. Supercell'in kaldırdığı oyunlar ve Supercell'in yeni oyunu ne zaman gelecek? Bu sefer de Supercell'in en e, iyi oyunlarını bir seri haline, olimpiyat haline bakacağız. Ne yapacağını dediğim gibi birazdan söyleyeceğim. Intro geçtikten sonra söyleyeceğim. Neyse o zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Supercell ne? Tekrar söyleyeyim. Brawl Stars'ın şu anda arkadaşlar oynadığımız oyunun yapımcısı, yani e, bu oyunun e, yaratıcısı firması falan filan işte. Ve arkadaşlar bu Brawl Stars'ın yapımcısı Supercell, e, birkaç tane daha oyunu daha var. Clash Royale, Clash of Clans, Hay Day ve Boom Beach. Toplamda beş tane oyunu var arkadaşlar. Biz bu serimizde ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün her bir tane bölümde arkadaşlar bir tane Supercell oyununu oynayacağız. Ve mesela Clash Royale oynayacağız mesela arkadaşlar bu bölüm. Clash Royale bir sürü yeni güncelleme gelmiş, onlara bakacağız. Clash Royale'deki güncellemeler keşke Brawl Stars'a da gelse. Brawl Stars'taki bir özellik Clash Royale'de gelse. Ve arkadaşlar maçlar atacağız sizler için, birkaç tane sandık biriktirdim. Onlara bakacağız. Şimdi ilk öncelikle Clash Royale ekranına bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Supercell'in bir dönemler en popüler olan oyunlarından bir tanesi olan Clash Royale'e geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir güncelleme gelmiş ve belki de biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur belki de ama ben arkadaşlar bundan e, böyle iki yıl önce falan Brawl Stars çıkmadan önce Clash Royale videoları yapıyordum. O yüzden benim için de ayrı bir yeri var. Şimdi arkadaşlar bu bölümde Clash Royale gameplay atacağız. Clash Royale nasıl bir oyun? Brawl Stars'tan çok farklı bir oyun. Brawl Stars arkadaşlar bence tamamıyla sabır oyunu, yani kupa kasmak sabır oyunu ama Clash Royale tamamen yetenek oyunu abi. Burada hani pusma gibi bir şey yok, anladın mı? Böyle takım da yok. Böyle abi kendi başına giriyorsun ve gerçekten de taktiksel ve mantıksal bir oyun. Onun haricinde Clash Royale gameplay oyunu arkadaşlar. Yani Brawl Stars gameplay oyunu değil bence. Brawl Stars'ta ben mesela bir sürü içeriğimiz var. Değişik değişik içerikler, kutu açılımları, başka bir sürü değişik içeriklerimiz ama Brawl Stars'ta gameplay yapmıyorum ben hiç. Clash Royale videoları yapsaydım gameplay videoları yapacaktım. Mesela ben oyunu bıraktığım zaman seksen kart falan vardı. iki yılda yirmi kart falan gelmiş arkadaşlar. Güncellemeler azalmış. Neyse arkadaşlar dediğim gibi lütfen like atmayı unutmayın. Bakalım Clash Royale nasıl güncellemeler gelmiş. Hemen hızlı bir şekilde bir tane desteğiyle maça gireceğim. Ondan, ondan önce şuradaki sandıklarımızı açalım abi.
Şöyle birazcık sesi kısalım. Cidden arkadaşlar güzel bir oyun bence. Brawl Stars'ta Clash Royale bence benim için en iyi Supercell oyunları. Oyunu kupa yolu mupa yolu var arkadaşlar. Yani benim oynadığım zamanlar ne bu, e, işte Royal Pass vardı, ne şey vardı. Evet, gördüğünüz gibi kartlarımız çıktı. Ama oyundaki bütün kartların ismini biliyorum yani. Efsanevi sandık lan oğlum, ben bunun efsane olduğunu bilmiyordum. Ne çıkıyor? Haydut çıksın lan, Haydut. Ve prenses çıktı. Oğlum prenses zaten şu anda artıştı arkadaşlar. Neyse. Ee, evet, üçüncü mücadeleymiş bu arada. Ben oyun arkadaşlar iki üç gün önce falan yükledim. Gördüğünüz gibi bunlar artıştı arkadaşlar. Artıştayken herkes de maksimum seviyede oluyor. Neyse, benim burada emektar e, destelerim varmış. Hangi desteyle beraber girelim? Arkadaşlar bir de şurada klan savaşı sandığımız varmış ve bakalım. Buraya da bir güncelleme getirilmiş. iki bin üç yüz on altınımız geldi. Arkadaşlar Clash Royale bilmiyorsanız sizlere de nasıl oyun oldu. Aa, efsane çıktı lan. Vay be abi, ama Clash Royale efsane çıkarmak kolay. Brawl Stars kadar zor değil. Ve bastığım anda ne geliyor? Lütfen güzel Mega Şövalye gelsin abi. Ne geliyor? Oha! Vallahi Mega Şövalye geldi lan. Oğlum en sevdiğim efsanevi kartlarım Mega Şövalye arkadaşlar. Cidden mükemmel. Geliştirelim bunu da. Evet, Mega Şövalye arkadaşlar, hani Brawl Stars'taki Amber nasılsa Clash Royale'deki Mega Şövalye de bu. Ama burada efsane kartlar kolay çıkıyordu. Neyse, bir tane maçımıza girelim. Ee, onuncu seviye Mega Şövalye. Şimdi arkadaşlar Clash Royale nasıl bir oyun? <clears throat> Böyle maç esnasındayken böyle ortası kesilecek oyun değil yani. Ee, Brawl Stars'ken hani e, kutuyu toplarken falan kesiyorsun ama işte iki oyun arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. İnşallah şimdi Clash Royale oynayanlar da e, oynamayanlar da arkadaşlar yükleyebilir yani. Oynayanlar da şöyle taktik verelim yani arkadaşlar, eski Clash Royale'cilerden kim kaldı? Evet, bu deste bayağı iyi bir deste. Bu arada ben bu desteyle en az e, beş yüz kupa falan kasmışımdır abi. Bu arada elimde hiçbir şey yok ya. Şunu şöyle atmak zorundayım abi. Şöyle kötü oynarsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Muhtemelen e, çünkü bayağıdır oynamıyorum yani. Şöyle çarpmayı da şurada tutalım. Evet ya, muhtemelen hepiniz bir zamanlar Clash Royale oynamışsınız arkadaşlar. Clash of Clans kesin oynamışsınızdır bence. Çünkü Clash of Clans yine, evet ben onu niye oraya attım? Bir dönemin en popüler oyunlarından bir tanesiydi. Clash Royale yine öyleydi arkadaşlar. Oğlum oraya aldık lan. Brawl Stars yine bu dönemlerin en popüler oyunlarından bir tanesi ama inşallah Brawl Stars'ın popülerliği arkadaşlar düşmez. Clash Royale şu an eskisi kadar popüler değil maalesef ki ama yani o konuda yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Ama oyuna e, kupa yolu falan gelmiş, güzel güncellemeler gelmiş. Ama abi buradaki Royal Pass diye bir şey var. Royal Pass ya Brawl Pass her türlü Royal Pass'ten daha güzel. Çünkü Royal Pass'te hiçbir şey yok. Birazdan gösteririm belki oraları abi. Bakalım, ha bu arada arkadaşlar ben şey söylemeyi unuttum. Sonraki bölümde hangi Supercell oyununu oynayalım. Ee, onu yorumlar kısmına yazın diyecektim. Ben onu videonun başına eklerim inşallah.
Abi sağ kulenin canını beş yüz sekize kadar indirdik. Amacımız bütün kuleleri arkadaşlar yok etmek. Şöyle evet emojimizi atalım. Vallahi saldım mı lan? Herhalde saldı arkadaşlar. Şöyle teşekkürler diyelim. Tamamdır herhalde. Aa salmamış lan. Ya aga salıp gibi yapıp böyle iksir artık harcatıyorlar. O da enteresan bir şey. Şunu şöyle atalım abi. Şunu şöyle atalım. Güzel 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 güzel. Bakalım abi. Oha lan oradan üç taş gelir mi lan? Gerçi adam birazcık salmıştı arkadaşlar ama neyse. Clash Royale bence çok iyi bir oyun arkadaşlar. Brawl Stars mı daha iyi bilmiyorum. Ona bu serinin sonunda karar vereceğiz. Ve evet şöyle de alev topu atalım. Şöyle de şunu atalım abi. Evet bakalım abi hemen hızlı bir şekilde ilk e, gameplay'den üç taşla beraber şey yaptık. Bu sefer başka bir oyun modu oynamak istiyorum abi. Mesela gümüş sandığımızı aldık. Bakın abi buradaki Clash Royale'deki Royal Pass'te hiçbir şey yok. Yani bakın sadece taç sandığı. Ücretsiz var bir de e, Pass Royale var. Ama arkadaşlar buradaki e, kırk yedi lira. E, Brawl Stars'ta doksan lira. Burada kırk yedi lira arkadaşlar. Bakın sadece taç sandığı. Brawl Stars en azından farklı ödüller var. Bir tek şu sonda büyülü sandık var. Başka bir şey yok abi. Bir de en başta bir şey vardır herhalde. Bir de burada bin <laughs> altın var yani. O yüzden bu Royal Pass güncellemesi. Lan yeni Lego ulaştık ha. Neymiş bu lig adını bile bilmiyorum. Sandık hızlandırma falan kazandık abi. Güzel. Üçüncü mücadeleciyle ulaşmışız. Vay be arkadaşlar. Bir de ikiye iki savaşa girelim arkadaşlar. Ya da abi hiç uyuz olmak istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde girelim. Ayna mücadelesi. Şimdi rakipteki kartlarla bendeki kartlar aynı. Hatta rakipteki mesela ilk çıkan kartlarda. Oha yeni kart geldi. Neydi lan? Elektro şok mu? Bilmiyorum. Bakalım abi bu serinin sonuna karar vereceğiz. Sonraki bölümde muhtemelen Clash of Clans oynarız. Yorumlar kısmını yazın arkadaşlar. Evet hemen hızlı bir şekilde başladık abi. Şöyle benim prensesim onu. Abi bu kart neye işe yarıyor bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Lan bu ne oğlum? Oğlum hiçbir şey yaramadı ya. Ya abi iksirler boşa gitti. Lan oğlum ya kupa kaybetme yok ama. Vallahi o karta güvenerek onları aldım. Ama abi maalesef ki. Lan oğlum bir sakin ol ya. Lan abi salak mısın lütfen. Vallahi Dart Goblin bırakıp gitti. Abi onun ikisini alman gerekiyor senin. Oğlum şu elektro hiçbir şey yapmıyor ya. La oğlum bir şey yap lan. La kule gitti bak, buradan kazanırsak cidden çok iyi olur. Mesela tek mi tek mi abi ne yapıyor? Çok kötü yani. Bence iyi bir kart değil. Ama bir iksir yani arkadaşlar. Şunu şöyle atalım. O taş gitti ya. E, o taş hakkında yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ama deste birazcık enteresan bir deste geldi. İlk atağı biz yapsaydık arkadaşlar avantajlı olurduk ama. Ya o kuleyi ben saldım arkadaşlar, artık barbar mı atacaksın? O iyi lan iyi lan iyi lan. Bayağı aldık ha. Lan oğlum tek kartta adamın elli tane kart yaptığını aldık.
Güzel arkadaşlar, bakalım şimdi. Bu maçı da hemen bir şekilde kazanalım. Clash Royale. İnşallah Clash Royale videoları izlemeyi sevenler vardır arkadaşlar. Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız, gelmez muhtemelen, bu tek bölüm bir şey ama lütfen like atın. Ee, yan kanalıma atarım. Ben Titan Enes kanalında atacağımı düşünüyorum. Oraya atabilirim belki de. Tomruk yok değil mi abi bu dese de güzel. Ee, şöyle şunu atacağım. Barbarlar eskiden dört taneydi. Şu anda beş tane. Hoppa. Evet arkadaşlar, az önce kayıt kapanmış. Vallahi adamın şansı varmış abi. O maçı e, karşı rakip aldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Sonraki bölümde hangi Supercell oyununu oynayalım, yorumlar kısmında belirtin ve yanında çıkan videoya tıklayarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bence Clash Royale çok güzel bir oyun. on üzerinden on veririm yani. Brawl Stars on üzerinden on. Ama diğer Supercell oyunlarında sonraki bölümlerde bakacağız arkadaşlar. Yorumlar kısmında belirtin. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.